Merhaba sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Ay Işığı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, bolluk, bereketli, bol kazançlı bir gün geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Evet, fincanımızı açalım bakalım. Neler söylüyor, neler fısıldıyor. Gördüğünüz gibi göz, nazar hanenizin içinde pat diye çıktı arkadaşlar. Bu kadar olur. Planlarınızı lütfen kimseye anlatmayın. Mesela araba alacaksanız alınca söyleyin arkadaşlar. Ee, yani anlatınca en canım dediğiniz yakınlarınız bile evinize girip çıkan, sürekli görüştüğünüz nazar ediyor. Sizi izliyor. Ne yiyorsunuz, nereye gidiyorsunuz, kiminle vakit geçiriyorsunuz de. Yani bir magazinci gibi sizleri izliyor. Çok kem negatif enerji. Bu sefer işlerinizi oldurmuyor. Siz de sıkılıyorsunuz. Maddi manevi tıkanıklık, engel yaşıyorsunuz. Hayatınızda neden olmuyor? E onların negatif enerjileri oldurmuyor ya da uzun sürüyor olması. Şöyle bir sirkeli suyla duş alın, evinizi bir silin. E, tütsüler, adaçayı, üzerlik tohumu yakın arınmaya niyet edin. Gül suyu koyun bakalım enerjiniz yükselsin. Dünyada en yüksek frekanslı bitkidir gül arkadaşlar. E, evinize bir bileğinize kendinize bir sürün bakalım üstünüze başınıza. Bir yükselsin şöyle enerjiniz. Ee, okumalar yapın arkadaşlar. Mavi boncuk takın. Artık bir şeyler yapın yani. Okumalarınızı, korumalarınızı, arınmalarınızı bir e, yapın arkadaşlar. Ve sessiz kalın. Planlarınızı kimseyle paylaşmayın. E, ilk olarak e, elektrik hissi hissettim açınca fincanı. E, sizin kafanız bugün susmuyor. Düşünceler üst üste binmiş ama kimseye anlatmak istemiyorsunuz arkadaşlar. E, bakın dip kısmında ise bir yıldırım oluşmuş. Ee, bu ani bir fark ediştir. Ben bunu neden kabullendim dediğiniz bir an. Bu fark ediş can yakmaz, sizi özgürleştirir arkadaşlar. Bunu da belirteyim sizlere. Evet. Şimdi ise rakamlar çıktı arkadaşlar. Rakamlar devreye girdi. İlk sayı dört, sistem, düzen, kontrol anlamında. Ee, ama e, fincanda dördün bir kenarı kırık görünüyor arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Siz artık başkalarının kurallarına göre oynamak istemiyorsunuz arkadaşlar. dört gün içinde bir şeye hayır diyeceksiniz ve bu hayır sizleri hafifletecek dostlarım. Yine hemen yanında dördün yedi rakamı çıktı. yedi frekans, zihin, sezgi anlamına geliyor arkadaşlar. Kovalar, siz bugün hisse, başkalarının hissetmediği şeyleri hissedebilirsiniz. Bir ortamda ise bir şey ters diyeceksiniz ve haklı çıkacaksınız. Ee, saat veriyor arkadaşlar. yedi yedi geçe gibi. Bu saatte aklınıza gelen bir fikir boşuna değil. Bunu da not edin arkadaşlar. Farkındalıklı olun, atlamayın diyor sizlere açılımımız.
E, harflere bakıyorum. Fincanda Z, A, R, İ harfleri yan yana çıktı. Bu bir isim olabilir, bir yer olabilir ya da tamamen tesadüf gibi duran bir işaret. Ama bu harfleri bugün bir yerde görürseniz bil ki açılım çalışıyor hayatınızda arkadaşlar. Bir olayda, bir şeyde farkındalıklı olun bakalım. Gözünüzü dört açın mecazi anlamda neler yaşıyorsunuz yazın bakalım. Hepsini okuyorum, görebilin bu olayları. Evet. Ee, şöyle çevirdiğimde ise e, bakın bir bayan bir sanat, resim gibi, bir müzik enstrüman gibi bir kursa gidiyor ve çok başarılı oluyor arkadaşlar. Bir ödül plaket alıyor burada. Başarılarınızın da devamını diliyorum dostlarım. M harfi çıktı. M harfinden de görünmez bir destek alacaksınız arkadaşlar. M, Y, I harfi ve birli vadelerde. bir olur, on bir olur, saat bir on bir olur. Yine karışıklığın içinde kendinizi buluyorsunuz. Birinin elinde bir anahtar var, bir konu hakkında e, sanki sizleri bu konuda eline geçmiş zayıf noktanız üzüyor yani bu konu hakkında. Bu bir miras konusu olabilir, aşk konusu olabilir. İşte bile isteye, yani bile bile yapıyor arkadaşlar. Böyle bir de bir durum söz konusu. İki kişi baş başa verip bir hayalinizi gerçeğe bu dönemde bir işe başlayacaksınız arkadaşlar. Bu görünmez hayalinizi eyleme döküp e, ilk adımı Allah'ın izniyle atacaksınız. Ve çok güzel arkadaşlar. Bu sizlere umduğunuzdan daha iyi getiriler getirecek. Ee, ve on üç rakamı çıktı. Korkmayın arkadaşlar. on üç kovalar için yıkım değil reset demektir. Bir plan iptal olabilir. Bir kişi geri çekilebilir. Ama yerine daha net bir şey geliyor arkadaşlar. Ee, yine şurada da bir boş sandalye çıktı. Bakın şu kısımda, alt kısma doğru. Bu hayatınızda yeri olan ama şu an orada olmayan birini gösteriyor. Kırgınlık var ama tamamen kopuş da yok. Yani pamuk ipliğine bağlı ilişkiniz. Aşk olabilir, bir akrabanız olabilir, bir arkadaşınız olabilir. Genel kolektif açılım, özel açılım değil. Lütfen uyanları, uyanları alın arkadaşlar. Ve yanında da bir saat var. Ee, yani bu kişiyle ilgili zaman henüz e, dolmadığını gösteriyor arkadaşlar. Ve on yedi rakamı çıkmış. on yedi Ocak civarı beklemediğiniz birinden beklemediğiniz bir cümle duyacaksınız arkadaşlar. Bu mesaj kısa olacak ama kafanızda uzun süre dönecek, e, sizi düşündürecek, takıntı yaptıracak bir şey. O cinsten bir şey duyacaksınız arkadaşlar bir kişiden. Ve otuz rakamı çıktı arkadaşlar. otuz ise bir toparlanma. E, ayın otuzuna doğru küçük bir rahatlama, bir ödeme ya da oh be dedirten para, finansal konularda bir gelişme var. Ama bu para hemen harcanmasın diye de açılımımız bir uyarı veriyor arkadaşlar. Evet, bakalım tabağımızda neler çıktı.
Evet arkadaşlar, e, yine bu şekil çıktı. Bugünlerde biraz yoğun çıkıyor. E, annem rahmetli, köy evimiz vardı e, biz küçükken, çocukken. E, orada bir kara kazan yakardı, su ısıtırdı. Eskiden çamaşırlar elde yıkanırdı arkadaşlar. Böyle lüksler yoktu. E, bunu mecazi anlamda söyleyeceğim. Öyle bir kara kazan. Bakın üst, üzeri, üzerine sizin hanenizi, sizi koymuşlar, ailenizi vır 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 vır. Sizin hakkınızda sizi sizden daha çok düşünüp bir plan yapıyorlar, konuşuyorlar, dedikodunuzu ediyorlar. Ee, yani bunların e, malzemesi masada siz varsınız. Bakın kazanın içinde e, arkadaşlar. E, <laughs> yani şekil ortada. Ve kem göz sizi çevrelemiş. Bakın gözleri de değmiş. Önleminizi alın. Yine fincanda doğrusu çıktı, eşleşti arkadaşlar. Ee, siz aslında e, değişmişsiniz arkadaşlar bu dönem yaşadıklarınızdan, tecrübelerinizden artık aynı siz değilsiniz. Ee, ama bunu henüz herkese göstermemişsiniz. Sizi şimdi e, görenler sen böyle değildin, sana ne oldu? E, ne oldu? Yaşadıklarından artık akıllanıyorsun yani, bu oldu. Ama ben yaptım da bu değişti demiyorlar yani. İşte bu parayı buldu değişti. İşte aşkı buldu değişti. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. O kişi yaşadıklarından, sizin attığınız kazıklarından artık eskisi siz değil yani. Bunu bir bilin. Yani siz yapıp yapıp o kişi aynı yerde durmayacak. O kişinin de bir aklı fikri var yani. Bekliyorlar ki arkadaşlar, benim çevremde de var. Sinir oluyorum ve bırakıyorum böyle kişileri, hayatımdan çıkarıyorum. Yapıyorlar yapıyorlar. Siz hep alttan alacaksınız. Hep onun dediği olacak. Var mı öyle bir dünya? Biz de gidelim yer ya da. Yani yok, öyle bir şey yok. Benim gösterdiğim değeri, e, dürüstlüğü sen de bana göstereceksin. Göstermiyorsan benden bu şekilde görünce sen de üzülmeyeceksin yani. Sinirlenmeyeceksin. Evet arkadaşlar. <clears throat> Doğru anlatmakla biraz duraksadım da bakalım başka neler var diye. Bir de kararsız olduğunuz bazı konular var arkadaşlar. Şu an siz düşünme evresindesiniz. Evet, aceleci davranmayın. Aşkta ve parada da olabilir. Ok da çıkmış çünkü aşk oku. Ee, yani acele kararlar size zarar getirecek. Doğru yoldasınız. Biraz zaman verin, sağlıklı kararlar alın. Emin adımlarla ilerleyin diyor sizlere bu açılımımız. Evet arkadaşlar. E, doğru anlatmak adına düşünüyorum.
Evet. <clears throat> Bugün arkadaşlar sizi bir fikir, bir mesaj ya da bir fark ediş sizi bambaşka bir yola sokabilir dostlarım. Biraz farkında olun arkadaşlar. Farkında olursanız etrafınızdaki bu olayları, kişileri görebilirsiniz. Biraz dalgınsınız. Dikkatiniz başka yönde, göremiyorsunuz arkadaşlar. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi verdiğiniz için. Ee, abone olmayı unutmayın. Abonelerime niyet ediyorum. Abone olmazsanız açılımlarımdan, rehberliğimden yararlanamazsınız arkadaşlar. Ee, beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Ayşe ailemiz ön plana çıksın. Nokta emoji dahil lütfen e, yorum yapın ve niyetlerinizi yazın. Enerjimiz birlikte aksın. Rabbim tüm dua dileklerimizi kabul etsin inşallah. Siz de amin yazın. Aşk, para, zenginlik oldu. Tamam, kabul ediyorum da yazabilirsiniz. Hangisi sizlere uyuyorsa dostlarım ve nerelerden izliyorsunuz? Türkiye'nin hangi illerinden, dünyanın hangi ülkelerinden beni izliyorsunuz? Lütfen yazın arkadaşlar. Hepsini okuyorum. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ve neler yaşıyorsunuz hepsini okuyorum ve sorularınız varsa cevaplıyorum. Yazın arkadaşlar. Hmm, vakit buldukça elimden geldiğince vakit ayırmaya çalışıyorum sizler için. Dün de bana destek mesajlarınız için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. İnsanız, başımıza Rabbim Allah'ın beter dert vermesin ama ağır gelebilen bazı sorunlarımız olabiliyor. Bugünler de geçer, atlatırız arkadaşlar. Ee, evet, bana yazdığınız mesajlar yüzümü güldürdü. Destekleriniz için hepinize ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Ee, evet, bugün biraz daha iyiyim. Her geçen gün daha iyi olmaya çalışacağım bu yaşadıklarımdan. Biraz özel olduğu için bahsedemiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, yani şu şekilde bahsedeyim. Hayat beklediğim değil, beklemediğim bir şekilde geldi önüme. Ee, bu da beni biraz ne oluyor, biraz afalladım arkadaşlar. Bu yani olay. Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Beni takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.